Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Değerli kardeşlerimiz, bu promosyon meselesiyle alakalı sizlerle biraz dertleşmek istiyorum. Bazı şeyler söylemek istiyorum. Birkaç sene önce bu promosyonla alakalı birçok kardeşimiz, hocam promosyon tabii ki kullanmayız, tabii ki harcamayız, uygun değildir, caiz değildir, hocalar zaten anlatıyorlar, ya mümkün değil derken şimdi son zamanlarda artık promosyonla alakalı çok fazla soru gelmemeye başladı. Neden bu sorular gelmiyor? Şöyle düşününce baktım ki, gözlüyorum, bakıyorum, gelen sorulardan da zaman zaman anlıyorum ki insanlar bu promosyon paralarını harcamaya başladılar. Neden? Gelen para fazla. Önceden beş yüz T L, bin T L, bin beş yüz T L, bugün otuz kırk bin liralardan bahsediliyor. Böyle olunca da benim kıymetli Müslüman kardeşim onu artık hocaya da sorma ihtiyacı duymadan, yani tabiri caizse gel bu tarafa yapıyor. Hadi bakalım biz bunu harcayalım, hocaya da söylemeyelim. Yani sorarsak fetva vermez veyahut da elimizden gitmesin. Değerli kardeşlerimiz, peki ne yapmak lazım? Yani biz promosyon parasını harcayabilir miyiz? Böyle bir hakkımız var mı? Bakın, promosyon parası helal bir para değildir. Caiz olan bir para değildir. Bizim hakkımız olan bir para değildir. Biz bunu çoluk çocuğumuza harcayamayız. Biz bu promosyon parasını ailemize, evladımıza, kızımıza, gelinimize harcayamayız. Bunu yiyip içemeyiz. Peki hocam ne yapmak lazım? Yani bankada mı kalsın? Yok, öyle de değil. Deniliyor ki bankada kalması durumunda banka zaten faizli bir sistem. O sistemini daha da büyütür, daha da geliştireceği için oraya da bırakmayalım. Ne yapalım peki? Alalım, herhangi bir sevap beklemeden ihtiyaç sahibi bir kardeşimize verelim. Burada da hemen şöyle sorular gelmeye başlıyor. Hocam yani bu para bana helal değilse, bana caiz değilse garibana nasıl helal oluyor? Değerli kardeşlerimiz, bize caiz olmayan bir şey, bize haram olan bir şey illa başkasına da haram olacak diye bir kaide yok. Şöyle bir misal verebiliriz. Ben şimdi zekat almaya malik değilim. Zekat alamam ama zekat almış olan birisi bana almış olduğu zekattan yemek pişirdi, bir şeyler yaptı. İkram edebilir mi? Ben onu yiyebilir miyim? Yiyebilirim. Aynı böyle düşünün. Yani burada kesinlikle fetva hocalarımızın fetvasını dinlemek lazım. Hiç olmazsa şöyle diyebiliriz. Ya Rabbi, bu işi bilen insanlar bize bu şekilde söyledi ve biz bu şekilde uyguladık diyebiliriz. Ama değerli kardeşlerimiz, kesinlikle o promosyon paralarını alıp da helal malımıza haram katmayalım. Ne güzel helal bir şekilde kazanıyoruz. Helal bir şekilde yiyoruz. Helal bir şekilde çoluk çocuğumuzun nafakasını kazanıyoruz. Ama gün geliyor promosyon parasıyla, faiz parasıyla, kredi parasıyla helalimize, helal lokmamıza haram bulaştırıyoruz. Ondan sonra faiz demek şu demek değerli kardeşlerimiz. Rabbimize Celle Celaluhu savaş açmaktır faiz. Peki bir insan Allah Celle Celaluhu'ya savaş açıp da hiç bundan galip gelebilir mi? Asla gelemez. O yüzden promosyon parasını kullanmayalım, kullandırtmayalım, bankaya da bırakmayalım, alalım fakir fukara birilerine vermeye gayret gösterelim. Allah-u Teala Hazretlerimiz dini mübini İslam'ı en güzel bir şekilde yaşayabilmemizi nasip ve müyesser eylesin. Yarın ahirette Ya Rabbi emirlerine tam manasıyla uydum Allah'ım diyerek alnımızın akıyla huzuruna çıkabilmeyi nasip eylesin. Bu dünya hayatında çok malımız oldu, mülkümüz oldu, arabamız oldu, tarlamız, bağımız, bahçemiz oldu. Vallahi arkadaşlar belli bir yerde bırakacağız. Hep beraber ahirete gideceğiz. Ahirette alnımızın ak bir şekilde Rabbimizin huzuruna çıkabilmemiz için bazı şeylere hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Allah'ımız bunu bize becerttirsin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.